Merhaba Ali, nasılsın?
Merhaba abi. Tekrardan merhaba.
Şimdi Ali'ye biz bir sistem topladık. Uzun süredir bir sistem arayışındaydın değil mi?
Evet, bayağı İtopya'dan, Sinerji'den ki bayağı baktım. Piyasada cidden çok pahalı ki S S D'ler çok geri olmasına rağmen gereksiz bir M iki fiyatında S S D'ler var. Yani sırf onlara rağmen yani almaya kalkıştım ki sonra aklıma sen geldin abi.
Evet.
Sana geldim ve bana gayet de on bin liralık bilgisayarı yedi bin lira çok rahat bir şekilde toplayabildim.
E peki bu nasıl oldu? Biliyorsunuz ki ben YouTube'a başladığımdan beri birçok insana uygun fiyatlı çözümleri sunmaya çalışıyorum. İmkan dahilinde de yardımcı olmaya çalışıyorum. Sağ olsun bu noktada M S I'nin çok büyük bir katkısı oldu bizlere. Mesela bin altı yüz altmış ekran kartı sadece nereden baksan altı bin yedi bin T L arası gidiyor değil mi?
Yani çok rahat bir ekran, yani fazlasıyla bir fiyata sahip bir ekran kartı.
E, şu an arkamda ekran kartı fiyatına topladığımız aynı fiyattaki ekran kartında dahil olduğu bir sistem var ve Ali eve gittiğinde bu, bu akşam muhtemelen e, Mutlu Mesut oyununu oynayacak.
Yani birazcık suyunu çıkartacağım oyun oynamanın, orası doğru.
Aynen. Yani mesela nasıl bir şey oldu? Anakart, ekran kartı, kasa konusunda e, M S I'dan ciddi anlamda destek aldım. Anakart bedavaya gelmiş oldu sana.
E, neredeyse çok düşük bir fiyata getirdiler.
E, bu anakartı temin edemeseydik elimdeki anakartı sana hediye etmeyi bir şekilde düşünüyordum ama bu anakart çok daha iyi oldu. E, bununla birlikte ekran kartı nereden baksan yarı fiyatına gelmiş oldu.
Yarı fiyatını da az hatta.
E, sana bakıldığında. E, öncelikle sistemden kısaca bahsedelim. dört çekirdek sekiz izlek Ryzen üç üç bin yüz işlemci var. E, piyasada sistemlere baktığında ne var mesela? i beş işlemcili.
Genel i beş iki bin yedi yüz elli. O civarda takılan işlemciler var ki
Evet. E, aynen üç bin beş yüz vesaire vesaire. Şimdi bu işlemci e, çok sevdiğim bir işlemci çünkü tek çekirdek performansı noktasında A M D'nin ilk böyle ciddi atılım yaptığını hissettiren işlemcilerden bir tanesiydi. Denemelerim oldu zaten. Kanalda var. O kadar çok video çekiyorum ki video isimlerini unuttum artık. Ciddi bir şekilde overclock potansiyeli sunarak üç bin üç yüz X'te kapışıp üç bin altı yüzü tek çekirdek noktasında yakalayan bir işlemci. Şunu söylemek istiyorum. Bununla birlikte M iki S S D var. dört yüz elli megabayt okuma yazma saniyelerde çakılan S S D'ler varken e burada nereden baksan beş altı kata varan bir performans artışı yakalayabileceğin iyi bir S S D takmış bulunduk.
e, oldukça güzel oldu yani bu olay.
E bazı sistemlere bakıyorsunuz abicim. Adamlar takmış tamam on altı gigabayt ama iki bin altı yüz altmış altı megahertz'lik bellek koymuş. Şimdi A M D sistemde ya da başka sistemlerde e, bakıldığında e, geleceğe yönelik olması açısından üç bin iki yüz ya da üç bin megahertz'lik hadi bir nevi kabul edilebilir. Yüksek frekanslı bellek takmakta fayda var. Yani zaten iki bin altı yüz megahertz bellek alacaksam gider D D R üç sistem toplardım yani. Onda da çıkabiliyordum.
Yani ki harbi yani cidden yani D D R dört bir artık eskide kalmaya yakın oldu.
Artık D D R beş geliyor bir de yani. <laughs> Ya millet dört bin megahertz, üç bin sekiz yüz megahertz hızlarda takılırken ben o kadar da düşmeyeyim dedim. Ve zaten şu an fark ettiysen üç bin iki yüz megahertz C L on altıda daha düşükte çatır çatır sistem çalıştı.
Hı.
Ya en büyük avantajlarından bir tanesi de ben özel olarak ayarladım. Windows sürümüne kadar, Windows'un özelliklerine kadar şu an sistemde her ayar yapılı. Kendi sistemimi klonlayıp sana bile verebilirim o derece. BIOS ayarlarını yaptık, BIOS'unu güncelledim. Oradaki ekstra resizable bar'ı aktif ettim derken Şimdi BIOS ekranımıza girelim. İşlemcimiz otuz dört derecede, anakart otuz derecede. İlk yapacağımız işlem anakartımızın BIOS'unu upgrade etmek. Daha stabil, daha iyi bir BIOS sürümünü yüklemiş olduk. iki bin yirmiden iki bin yirmi bire geçiyoruz şu anda. Şimdi BIOS'umuzu güncelledik. Normalde bir bilgisayar aldığınızda güncel BIOS'ta gelmeyebilir. Bir de özel ayarlar yapılması gerekmekte. Ben bu noktada arkadaşın bilgisayarını üç bin iki yüz megahertz'e sabitleyeceğim. C L on altı. İşlemciyi hızlaştırabiliriz ama gerek yok. İleride sıvı soğutma takılırsa çok daha tadından yenmez bir hale gelir. Ayarları yapacağım. Onun dışında bilgisayarı hemen başlatacağız zaten. Mutlaka Resizable Bar'ı aktif etmek gerekiyor. Böylelikle çok daha iyi bir performans alabilirsiniz. Geçtiğimiz videolarda zaten bahsetmiştim. Bu şekilde değişikliklerle sistemi artık başlatabiliriz. Yani siyah ve gri ağırlıklı bir tema var. Hani uyumsuzluk yok fark ettiysen.
Evet, en çok da hoşuma giden kısmı bu oldu zaten. Oldukça sade.
Şimdi parçaları yakından tanıyalım. Ryzen üç üç bin yüz işlemcimiz var şu anda. yedi nanometrelik teknolojiyle üretilmiş. üç nokta dokuz gigahertz hızlara kadar masa üstünde standart bir şekilde çıkıyor. Bellek frekansımız C L on altıda üç bin iki yüz megahertz'de çalışmakta. İstersen C L on beşe de çekebiliyorsan üç bin megahertz'de çekebilirsin sonra. Bellek sürelerini ne kadar kısaltırsan render'da o kadar işini görecektir. Grafik noktasında G T X bin altı yüz altmış Ventus X S modeli var. Overclocklu ekstradan boost hızları bin sekiz yüz otuz megahertz'e kadar çıkabilmekte. Boşta sıcaklık değerlerini göstermek istiyorum. Ekran kartımız otuz beş derece, işlemcimiz ise elli elli bir derecelerde dolaşmakta. Şimdi S S D performansına bir bakalım. iki bin dokuz yüz megabayt saniye okuma, bin altı yüz megabayt saniye ise yazma değerlerde. Şu an piyasada birçok sisteme baktığımızda ne kadarla karşılaşıyoruz? dört yüz elli beş yüz megabayt okuma yazma. Bu da otomatikman beş altı kat daha hızlı bir S S D'nin sistemde olduğunu gösteriyor zaten. Gayet iyi bir skor aldık. En güzel noktası ise Live Update altı kurulu diyelim mesela. Burada bakıyorsun anakartta nelere ihtiyaç var? Hangi sürücüleri kurabilirim? Sana eksikleri zaten gösterir.
Oldukça basit yani.
Basit, evet. Yani senin hiç uğraşmana gerek yok. Kumandayla R G B modları arasında geçişi yapabiliyoruz. Renkleri değiştirebiliyoruz. Mesela sen çok R G B'yi sevmiyormuşsun.
Evet, doğru.
Direkt mesela kapatabiliyoruz kasanın R G B'sini. Uzaktan kumandayla. Işık hızını ayarlayabiliyoruz. Bir sürü mod var. Burada istediğini, hoşuna gideni seçebilirsin zaten. Şimdi yüksek bitrate'li dört K'lık bir video oynatıyoruz. İşlemci sadece yüzde dördünü kullanmakta. on altı gigabayt belleğimiz olduğu için hala bir yer var şu anda sistemde. on üç gigabaytlık boş alan var.
Yani oldukça bir akıcı, gayet de güzel.
Sistemin çok zorlandığını söyleyemem şu anda.
Şu an sahneleri işliyor. İşlemci gücünden faydalanıyoruz. Ekran kartımızın gücüne de bakacağız. Mesela sekiz çekirdek on altı izlek olsa çok çok daha hızlı bir şekilde şu kareler oluşmaya başlayacak. Fiyat artık on beş bin mi olur ne olur bilemeyiz.
Evet. Evet, fiyat fazlasıyla artar, o konuda haklısın.
<laughs> Şu anda V-Ray bir nokta sıfır sekiz testinde üç dakikayı bulur diye tahmin ediyordum ama işlemcimiz iki dakika yirmi bir saniyede tamamladı. Ekran kartımız ise işlemcinin hemen yakasında bir nokta elli üç saniyede tamamlayabildi. Şu an için hani iş görebilecek potansiyelde, ileride tabii sekiz çekirdekli bir işlemciye geçtiğinde daha farklı olur.
Yani evet, oldukça aslında iyi bir işlemci. Render hızı gayet de güzel. Amatör bir çizersiniz eğer gayet işinizi görebilecek bir işlemci ve ekran kartı.
Aynen, evet. Şu anda Cyberpunk iki bin yetmiş yediye girdik. bin seksen p orta detaylardayız. Akıcılıkta herhangi bir problem yok. Oyunun sesini kısalım. Şu an Rage modundayım. Baksana kaymak gibi akıyor değil mi? Hiçbir problem yok.
Evet yani hiç donma ve kasma muhabbeti evet.
Her şey çok hızlı. Ekran kartımız tam potansiyelini kullanıyor. Sıcaklıklar bu noktada çok önemli. Ekran kartı elli sekiz derecelerde. İşlemcimiz altmış altı. Tek yapman gereken ileride bir sıvı soğutma takarsın artık hani. İyi bir, daha iyi bir işlemci aldığında. Yüksek detaylara çekelim bakalım. bin altı yüz altmışta neler yapabiliyoruz. bin seksen p yüksek detaylara çektik. on kare fark ettiriyor. Artık nasıl oynamak istersen bu oyunu. Ben senin olsam gölgeleri biraz azaltırım. altmış yetmiş kareye kadar çıkarım. Zaten bu oyun ekstrem bir oyun artık yani. İyi bir sistem toplamak istediğinde R T X üç bin yetmiş, üç bin seksen mi alacaksın, ne yapacaksın bilemem.
Evet yani. Ya orası öyle.
Etrafı patlatalım. Mesela otomatikman düşüyor değil mi?
Evet, otomatik olarak
O yüzden bence, e, bu oyunu orta detaylarda, bu ekran kartında oynamak daha mantıklı.
bence de.
Ya bir de en azından ekran kartımızın belleği altı gigabayt. Bence günümüzde ideal seviye altı. Alt F dört yapabilir miyim şu an?
Ee, evet, kararsız kaldım birazcık. Evet.
Cam aşırı derecede fark etti yani.
Ya harbiden.
İzolasyon noktasında ba-, başarılıymış. üç buçuk desibel kesti sesi.
Yani ciddi ben de fark ettim şimdi az önce. Bayağı bir ses azaldı ya.
Bu önemli ya bence. Şimdi Watch Dogs oyununa girdik. F P S limitimiz kapalı. Yüksek detaylardayız. E, ne yapalım? Devam edelim. Şu an bin seksen p yüksek detaylarda altmış kareye kadar alabiliyoruz. Kare saniye sürelerinde de çok büyük bir dalgalanma yok. Önemli olan burada akıcılık ve Herhangi bir şekilde bizi demoralize edebilecek bir sahneyle karşılaşmamak. Nasıl buluyorsun şu an yani? Hoşuna gidiyor mu?
Evet, şu, evet, şu an hoşuma gidiyor. Gayet de hoş bir görüntü ve akıcılık var. Tabii aksiyona girmemiş hali bu. Aksiyona girdikten sonra nasıl olur onu bilemeyeceğim.
Kasamızın kapağını kapattıktan sonra sıcaklık değerlerine ekstradan bakmak istedim. Şu anda ekran kartımız bin dokuz yüz elli megahertz hızlarda elli altı elli yedi derecelerde. O kadar stres testinden sonra oyuna girip böyle bir dereceyi almak bence gayet iyi. İşlemcimiz altmış yedi derecelerde. Tabii e, bu değerde çok korkulabilecek bir değer değil. Ama yazın yetmiş beş seksene falan çıkarsa şey yapabilirsin. Daha iyi bir soğutucu takabilirsin. Sonuçta stok soğutuculardan hem A M D hem Intel kanadı çok da büyük bir şey beklememek lazım. Yani yapabileceğim en iyisine oturdum. Sen kendin böyle kendi gözlerinle gördün değil mi? Nasıl prensipli bir şekilde yaklaştığımı anlatabilirsin yani açıkça arkadaşlara.
Evet. Yani şöyle söyleyeyim. İlk başta birkaç tane aksam oldu ister istemez ki şu anki kargo şeylerinden kaynaklı. Ama şunu söyleyebilirim. Oldukça yardımcı oldu ki yani dediği gibi altı bin yedi bin liralık bir ekran kartını bana neredeyse yarı fiyatında, yarı fiyatına hatta daha az bile olabilecek seviyeye getirdi. Ki şu anki piyasada da e, yani S S D'ler daha çok M iki değil de normal S S D'lerde bulunuyor. Onlar dört yüz sekiz dört yüz seksen gigabayt iken buradaki şu an kullandığımız M iki ki ne kadar fiyata gelmiş toplamda şu anki S S D?
Yani e, normal S S D fiyatına denk gelmiş oluyor kaba taslak yuvarladığında yani.
Yani bir nevi evet öyle oldu. Normal S S D fiyatına onun beş katı bir S S D alabildik.
Yani bir de şey, evet belki yedi bin beş yüz sekiz bin liraya piyasada bin altı yüz altmış süperli sistemler var, evet.
Yani
Şu anki kullandığımız bin altı yüz altmış overclock modeli. E, arasında taş çatlasa yüzde onluk, yüzde on ikilik bir fark var. Fakat onun için ekstradan bin, bin beş yüz lirada daha fazla vermeye değer mi ya da sistemin fiyatını arttırmaya değer mi?
bence gerek yok.
Bunu bir ölçüp biçip tartmak lazım. Bir de beklentine bağlı. Şu an hani performansına baktığında senin beklentini karşılıyor mu? Bu da önemli.
E, gayet karşılıyor. Eğer ki yani benim gibi amatör bir çizerseniz eğer yani oldukça render hızınızı ve yani olabildikçe sizin işinizi görebilecek bir bilgisayar. Şu an arkamızda gördüğünüz bilgisayar.
Ha bir de şöyle bir gerçek var. Tamam. Genelde nasıl sistemler toplanıyor? Diyor ki ya ekran kartı güçlü. Adam görüyor ekran kartını. Atıyorum T I modeli, süper modeli, farklı bir model. Ama diğer parçalara önem vermiyor. Ya, e, abicim RAM'in markası ne? Modeli ne? Ya bu RAM elimde kalır mı? S S D'nin içerisinde kullanılan kontrolcü ne? İki sene sonra bu S S D elimde kalır mı? Güç kaynağı ne? E, sertifikaları var mı? E, kasanın hava akış potansiyeli nasıl? Kasa iyi mi?
Bunlara çok fazla dikkat etmiyorlar. Ya da ne oluyor?
Ne?
Adam gidiyor içerisine iki bellek slotlu anakart koyuyor. Şu an dört bellek slotlu anakart var ve anakart gerçekten güzel bir anakart. Tomahawk B dört yüz elli, B üç yüz elli chipsetlerde en çok tercih edip kullandığım anakart modellerinden bir tanesiydi. Zaten gördüğünüz iki sene boyunca aynı Tomahawk anakartta neler yaptım. İleride beş bin dokuz yüz X işlemci bile bağlayabilirsin bunu. Gerçekten güzel bir anakart yani. Ben beğendim bunu. Seninle birlikte ilk kez Max modelini deniyorum ve bana mısın demedi zaten.
Aynen. Evet, gayet de hani zaten birazdan da yani videonun içinde göreceğiniz gibi F P S testlerinde ve sıcaklık muhabbetleri, desibel de aynı şekilde gayet de iyi bir oran verdi.
Sıcaklık ölçerleri mi?
Oldukça ortalamanın üstünde verdi benim gözümde.
Aynen, yani bir sistem mesela altmış desibele geldiğinde artık kafa şişirmeye başlıyor yani yük altında. Bunu da gördün, izolasyon noktasında başarılı bir iş çıkartmışlar. üç buçuk dört desibel kesti sesi ve böyle baktığımızda da ne oldu? elli elli desibelde, elli bir desibelde oyun oynayabileceğimizi gördük. Çalışma yapabileceğini. Render'da zaten makine ekstradan kasılıyor değil mi senin çalıştığında?
Yani evet. Ki benim bundan önce kullandığım sistem bayağı kötü bir sistemdi ki ben on on beş F P S'e render yaptığımı bilirim. Yani ben bir render için bir on dakika, yarım saat beklediğimi bilirim. Şu andaki bilgisayarda işlemci ve ekran kartı taş çatlası iki ya da iki buçuk dakika falan bir şey sürüyor. Ve oldukça iyi bir yani değer benim gözümde.
Aslında hani birazcık daha bütçemiz çıkışabilseydi, sınırları zorlayabilseydik Ryzen beş üç bin altı yüz işlemci takabilirdik. Render'le uğraşacağın için gene o işlemciyi de değiştirmek zorunda kalacaktın. Sen sanırım para biriktirip gerçekten sağlam bir işlemci almak istiyorsun.
Evet. Sağlam bir şey almanın peşindeyim şu anda.
Yani on iki ya da on altı çekirdekli daha iyi bir işlemciye ileride geçmek istersen tabii senin tercihine kalmış.
Atıyorum iki ekranda bir ekranında adam akıllı çizimini yaptığın yerde bir yandan da oyun oynayabileceğin bir bilgisayara sahibiz şu anda.
Evet, kesinlikle öyle. Yani zaten on altı gigabaytlık bellek var. Bir on altı daha taktın mı ileride, e, çok daha iyi olur.
Yani ki render hızını oldukça da arttırır bu büyük ihtimalle.
Aynen. Ya da sekiz çekirdekli üç bin yedi yüz X gibi bir işlemciye de ileride geçebilirsin. Yani senin kullandığın programları tam bilmediğim için ben bütçeye göre çıkabilecek en iyisini yapmaya çalıştım elimden geldiğince.
Ki bütçenin üzerinde de iyi bir şey çıktı benim gözümde.
Ha, ekstradan sonradan mesela kasanın içerisine bir terabaytlık disk de ekledik. Ne bileyim, kumandayla kasayı kontrol edebiliyorsun. Çok R G B istemedin sen. E, tuşla kontrol edebiliyorsun. Ses çıkışlarımız, yani anakartın altın kaplama ses çıkışları var. Kaliteli bir ses, e, portu var derken bu tarz ince detaylar bence önemliydi.
Oldukça da göz, göze hoş gelen şeyler bu detaylarda.
Ek olarak şunu söylemek istiyorum. Hani bundan sonra ayda bir ya da iki ayda bir artık kimlere faydam dokunacaksa takipçilerimden seçip bana bütçesini söyleyecek. Abi ben bu kadar bütçeyle sistem toplamak istiyorum diyecek. Ben mesela altı bin lira mı dedi. Ben o altı bin liraya dokuz bin liralık ya belki on bin liralık sistem toplayacağım, ona fayda sağlayacağım. Elimden bir şey geliyorsa sonuna kadar sizlerin yanındayım zaten. Ali'nin yanında olduğum gibi.
Yani bu gayet hoş bir süreçti. Yani oldukça yani hoş bir hizmet verdin abi, bana yalan söylemek gerekirse.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Ki çok güzel de emekleri sunuldu yani emeklerini cidden hani karşılığını aldığınızı hissediyorsunuz, öyle söyleyeyim size.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
<laughs> Önemli değil abi.
Evet, bugünlük de videomuzun sonuna gelelim. Daha arkadaş eve, eve gitmesi gerekiyor hani yasak masak derken.
Daha eve gitmem gerekiyor, evet.
İstediğiniz bir şey varsa yorumlarda bırakabilirsiniz. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Aynen. Hem görüşürüz hem de paylaşıp destek olun.
Bence de. <laughs>